Evet efendim, tekrar günaydınlar sağlık gündeminden. Bu sabah da sağlık gündemini açıyoruz efendim. İlk konuğumuz estetik ve plastik cerrahi uzmanı operatör doktor Nezail Demirciler. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, programımızda sizi ağırlamaktan çok keyifliyiz. Cerrahi estetiklerin yanı sıra ameliyatsız estetiklerle birlikte anılan medikal estetik dünyasını ve yeni gelişmelerini sağlık gündemine taşımak istiyoruz. Son zamanlarda yazılı görsel basında çok dikkatimizi çeken kök hücre uygulamaları, egzozom uygulamaları gün geçtikçe hakkında söylemler, ifadeler ve tedavi seçenekleri gündemde yer almaya devam ediyor. Bu noktada egzozom uygulamalarını sizler cerrahi dünyasında, cerrahi öncesinde, sonrasında uyguluyor musunuz? Uygulamalarda yer veriyor musunuz hocam?
Evet, sizin de söylediğiniz gibi cerrahinin yanında non-invaziv dediğimiz bu estetik medikal uygulamalar bizim plastik cerrahide son günlerde büyük programlarımızın bir parçası, hatta ana program haline geldi. Çünkü hastalar daha az bir işlem ile daha iyi bir kazanç elde etmesi tabii ki doğal ve bu nedenle bu uygulamalar daha revaçta. Son günlerde de yıllarda diyeyim daha doğrusu eksozom ile ilgili çalışmalar hızlandı ve son bir yılda uygulamaları arttı. Sonuçları da gerçekten tatmin edici.
Peki, egzozom tedavisi tam olarak nedir hocam?
Eksozom aslında 1981 yılında yapılan araştırmalarda hücrelerden salgılanan ve hücreler arası iletişimi, onların birbirleriyle olan daha yeni proteinler üretmesi ve hücre yaşlanmasını engelleyici ve hücrelerin daha sağlıklı olmasını ve yapı malzemeleri üretmesini sağlamak amacıyla değişik şifreler ve proteinler içeren kürecikler diyebiliriz, nano kürecikler. Bunlar 1981 yılında ilk olarak keşfedilmiş ve o günden beri ciddi araştırma yapılıyor. İtalyan araştırmacılar 9 yıllık bir ürünü olarak bir eksozom üretmişler. Buna da altın eksozom isimli vermişler. Bu eksozomu kolostrumdan üretilmesi güvenliği de artırmış tabii ki.
Halkımızın anlaması açısından egzozomu tanımlamak isterseniz, örnek vermek isterseniz neye benzer egzozom uygulaması? Egzozom çalışması tam olarak gördüğümüzde neyi anlamalıyız?
Eksozom bir bölgede bir ihtiyaç olan bir olay hasıl oldu. Yani bir kamyon gibi düşünün eksozomu. İçerisine her şeyi doldurdunuz, ihtiyaç malzemeleri. Bu vücuttaki salgılanan eksozom da her birisi bir taşıyıcı özellik taşıyor ve o bölgelere gidiyor. İhtiyaç olan bölgede, ihtiyaç olan bölgedeki fibroblastların, elastik liflerin, kolajenlerin ve diğer damar sorunları varsa onların üretilmesi ve diğer yaşlanmayı engelleyici Uygulamalar bu eksozomlar sayesinde artıyor ve gelişiyor diyebiliriz.
İhtiyaç bölgesinde, ihtiyaç alanında neye ihtiyaç olmuşsa kendi kaynaklarında, dokunun kendi kaynaklarından yerine konulması. Peki, bahsettiğiniz egzozom tedavisi, İtalyan bilim insanlarının keşfettiği bu egzozomun farkı ne?
Değişik değişik canlı materyallerinden eksozom üretiliyor. Hayvanlardan, insanlardan, bitkilerden ve kolostrumdan. İnsan ve hayvan Kolostrum bildiğimiz üzere insanlarda da ilk 4 günde anneden salgılanan süttür.
Kolostrum ağız sütü.
Bunun içerisinde çok önemli maddeler var. En önemlisi de immünglobulinler. Çocuğun bağışıklık sisteminin gelişmesini sağlıyor. Proteinler, amino asitler çok önemli bir özellik. İlk 4 günde bebeğin hayata tutunmasını sağlayan içerik var. Hayvanlardan da elde ediliyor ve bunlar da saflaştırıp arılaştırılarak kullanılır bir ilaç haline getiriliyor.
Peki bu nasıl bir yöntemle insanlara bir tedavi sunabiliyoruz?
Mezoterapi tekniğiyle uygulanıyor eksozom. Nasıl uyguluyoruz dersek, önce küçük küçük iğneler yöntemiyle, mezoterapi dediğimiz tekneler veya küçük iğnelerle dermaroller veya dermapen dediğimiz uygulamalarla da uygulanabiliyor. Bu uygulamadan önce bir topikal anestezi dediğimiz, yani yüzeyden kremle sürerek deriye uyuşturma tekniğini uygulamak hastanın uygulama esnasındaki konforunu artırıyor.
Ne amaçla kullanılıyor? Yani sadece cildi gençleştirmek midir yoksa başka başka tedavilerde de yeri var mı?
Tabii ki saç dökülmelerinde saçların daha gürleşmesi, kuvvetlenmesini sağlıyor. Derideki pigmentasyon bozukluklarında koyu pigmentlerin engellenmesine, hatta açık pigmentlerin de normal pigment haline gelmesini sağlıyor. Yara izlerinin azaltılmasında önemli. Ayrıca yaşlanma için de anti-aging etkisi önemli.
Peki, şimdi leke tedavisi az önce siz söylediğiniz için dikkatimi çekti. Zor bir tedavi.
Evet.
Hatta yeni güncel kitaplarda leke sorununu kronik hastalıklar arasında dermatoloji dünyası inceliyor. Yani sanki şeker hastalığı gibi durmadan azalıyor ama yok olmuyor gibi bir durum var ortada. Lekenin tedavi edilebilmesinde ne şekilde bir rolü var egzozom tedavisi?
Eksozom oradaki melanositlerin aktivasyonunu artırıyor olabilir. Bu konuda derin araştırma gerekiyor tabii ki ama bir de derinin üst tabakasında güneş etkisiyle olan hasarlanmış hücreler var. Bu hasarlanmış hücrelerin de yapılanması ve rejenerasyonu bu bölgedeki pigmentin olumlu hale dönmesine, normal deri haline dönmesine neden oluyor.
Saç kaybında peki, örneğin saç kaybının ileri aşamalarında saç ekimi gerçekleşecek bir noktada, öncesinde mi, saç ekim gibi işlemin kendisinde mi veya sonrasında mı uygulamak daha mantıklı olur?
Yani çok ciddi saç kayıpları varsa tabii ki bunu iyice biz normal hale getireceğiz eksozomla diye hastalara boş hayal vermememiz lazım. Bunlarda saç ekimi tabii ki elzem. Ama saç ekiminden erken dönemlerinde olsun, 4. aydan sonraki esas rejenerasyon ve kıl büyümesinin fazla olduğu dönemlerde mezoterapi, PRP gibi uygulamaları uyguluyoruz. İşte bu eksozom uygulaması bunların bir üst seviyesi diyebiliriz. Ve eksozom tedavisi bu aşamada olumlu yönde etki yapıyor.
Peki hocam, dikkatimi çekiyor. Çok yoğun bir içerikten dem vuruyorsunuz. Çok hücresel düzeyde bir iyileşmeyi dile getirdiniz. Peki bu işlem biraz ağrılı olma olasılığı var mı? Çünkü içerik ne kadar yoğunsa dokuda da o kadar bir yangı, ağrı olabilme olasılığını biliriz. Ağrı olasılığı var mı işlem sırasında?
Uygulama tekniği olarak uygulanacak alanın çevresine az miktarda bir ampul bir lokal anestezik bile yetiyor. Yani 2 mililitrelik bir ampul. Aralıklı bir şekilde bu çevreye deri altına enjekte ettiğimizde, enjekte ederken de soğutucu spreyler kullanılabiliyor. Ve bu soğutucu sprey bu lokal anestezi enjeksiyonundaki ağrı miktarını azaltıyor. Ağır ağır etraf tüm çevreye dolaşabiliyoruz. 2 mililitre ile bile. Ve ondan sonra bu eksozom uygulamasını bu ortadaki ihtiyaç olan bölgeye istediğimiz kadar uyguluyoruz. Hastanın öyle rahatsız edecek derecede bir ağrısı olmuyor.
Hocam yeni bir teknolojiden bahsettiniz bize. Egzozom uygulamaları mezoterapi tekniğinin belki de gelmiş olduğu önemli noktalardan bir tanesi.
Evet. Evet.
Dokuyu bir nevi tohum atıp orada yeni bir doku yeşertmek gibi bir canlandırmak gibi bir tedaviden bahsettiniz.
Canlan. Doğru.
Birçok başlığı da var. Saç kaybının giderilebilmesinde, lekenin giderilebilmesinde, cilt sorunlarının giderilebilmesinde.
Evet.
Sanıyorum biz bu konuları önümüzdeki dönemlerde çok fazla konuşacak gibi. Çünkü egzozom pek çok hastalığın tedavisinde bir alternatif olmaya aday gibi görünüyor.
Aynen. Doğru diyorsun.
Hocam çok teşekkür ederiz. Bize çok güzel bilgiler verdiniz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, sorularınız da güzeldi.
Efendim, sağlık gündemi keyifle başladı. Tüm hızıyla devam ediyor.